Teremyağdan kahvaltı sofralarınızı şölene dönüştürecek bir tarif. Kahvaltılık kumpir. Malzemelerimiz: 2 yemek kaşığı teremyağ, 4 adet orta boy patates, 2 çay kaşığı tuz, 2 çay bardağı rendelenmiş kaşar peyniri, 4-5 dilim ince doğranmış pastırma. Öncelikle iyice yıkayıp kuruladığımız 4 adet orta boy patatesi fırın poşetine yerleştirip cam bir fırın kabına alıyoruz ve 1 saat pişmesi için fırına veriyoruz. Pişen patateslerimizi fırından alıp bir bıçak yardımıyla kapak açar gibi kesiyoruz. Sonra bir tatlı kaşığı kullanarak patateslerimizin içlerini çıkartıp ayrı bir kaba alıyoruz. Sıra geldi iç harcımıza. Patateslerin içlerini aldığımız kaba 2 yemek kaşığı teremyağımızı, 2 çay kaşığı tuzumuzu, rendelenmiş kaşar peynirimizin 1 çay bardağı kadarını ve pastırmayı da ekleyip bir kaşıkla güzelce karıştırıyoruz. Ardından patateslerimizin içlerini bu karışımla dolduruyoruz. Son olarak kalan 1 çay bardağı rendelenmiş kaşar peynirini de patateslerimizin üzerlerine bırakıyoruz. Fırına gönderme vakti. Kumpirlerimizi kaşar peynirleri eriyip üzerleri kızarana kadar fırında pişiriyoruz. İşte bu kadar. Teremyağın enfes kokusu ve lezzetiyle harmanlanmış kahvaltılık kumpirlerimiz servise hazır. Afiyet olsun.